Dört parmak manyetik alan, baş parmak hareket yönü olduğunda iletken cisimlerde artı ve eksi yükler kutuplanır. Artı yükler avuç içi tarafında, eksi yükler elinin tersi tarafında kutuplanacaktır. Buna bağlı olarak baktığımızda hangilerinde L ucu artı yüklü olur diyor. Burada sadece L ucunun artı yüklü olduğu bir seçeneği vardır. Doğru cevap A seçeneğidir. Manyetik alan içeri doğru, dört parmak içeri doğru, baş parmak hareket yönü, avuç içi tarafı artı, elinin tersi olan taraf eksi olur. Buna göre yönlerini belli edersek artı ve eksi kutupları yazmış olduk. Çubukların hangi uçları artı yüklüdür? Görüldüğü gibi K, N ve P uçları artı yüklüdür. Doğru cevap B seçeneği. Dört parmak manyetik alan, baş parmak hareket yönü ve avuç içi artı, elinin tersi eksi olur. Buradaki K'daki manyetik alan B, V, L kadardır. L'deki manyetik alan dik olmadığı için dik bileşenini almanız gerekir. Dolayısıyla B, V sinüs 30 olarak almanız lazım. Çubuğun boyu 2L olduğu için sinüs 30 da 1 bölü 2 olduğundan B ve L'ye eşit olmuş oldu. M'nin manyetik alan için B, V çubuğun boyu 2L kadar, hepsi birbirine dik olduğu için sinüs ifadesine gerek yok. Dolayısıyla 2B V L kadar manyetik alandan dolayı oluşan EMK vardır. Doğru cevap M'deki büyük, K ve L birbirine eşit. Oluşacak EMK, B, V ve L çubuğunun birbirine dik olmasıyla alakalı. Buradaki manyetik alan, çubuk ve hız birbirine dik olduğu için buradaki açının hiçbir önemi yok. Dolayısıyla manyetik alan büyüklüğümüz 10, hızın büyüklüğü 5 ve çubuğun boyu 2 metre olduğu için oluşacak potansiyel fark 100 volttur. Doğru cevap D seçeneği. İndüksiyon elektromotor kuvveti B manyetik alanı W L kare bölü 2 ile bulunur. L kare 2L'nin karesi bölü 2. Aynı şekilde bu formülü L için de uygularsak aynı manyetik alan içerisinde 2W ile dönüyor. Boyu L kadar ve bölü 2 sabit zaten. Bunları oranladığımızda bileşkesi 2 olarak çıkar. Doğru cevap D seçeneğidir.
K'da oluşan indüksiyon elektromotor kuvveti B, buradaki O noktasında hızı 0, K noktasında hızı V olduğu için ortalamasını almamız lazım. Dolayısıyla V bölü 2 çarpı L kadar. İkinci çubukta L çubuğunda B manyetik alanı ortalamasını alırsak V bölü 2, boyu çubuğun 2L kadar. Dolayısıyla oranladığımızda cevabımız 1 bölü 2 C seçeneği olacaktır. Dört parmak manyetik alan baş parmak hareket yönü deyince K ucu artı L ucu eksi oluşuyor. Ve OL için de aynı şeyi yaptığımızda dört parmak manyetik alan baş parmak hareket yönü dediğimizde L ucu artı O ucu eksi olarak oluşuyor. KO arasındaki potansiyel fark için B, W 3 birim kadar olan çubuğun karesi bölü 2 ile bulunur. OL arasındaki içinde B, W 1 birim olan çubuğun uzunluğu bölü 2 diye bulunacak. Buradaki OL'ye 1 dediği için karesiyle orantılı olduğu için KO arası 9 kadar olur. Ve buradaki K tarafı pozitif, O tarafı negatif olan üreteç ve O tarafı negatif, L tarafı pozitif olan üreteçlerin değerlerini yerine yazdığımızda KL arasındaki potansiyel fark 8 olarak bulunacaktır. Doğru cevap D seçeneğidir. Akımın yönü artıdan çıkar, eksiye doğru gider. Dolayısıyla burada oluşan manyetik alan dört parmak akım yönü, baş parmak manyetik alan yönü, bunun dolanıp L üzerinde oluşturduğu manyetik alan görüldüğü gibi sola doğru olacaktır. L'de oluşan indüksiyon buna zıt bir EMK oluşturarak, zıt bir akım oluşturarak manyetik alan oluşturacak ve azaltmaya çalışacak. Bu yönde bir manyetik alan oluşturabilmesi için akımın gösterildiği gibi dört parmak akım yönünde, baş parmak manyetik alan yönünde akımı takip edersek dört yönünde bir akım oluşturulur. Birinci devrede öz indüksiyon akımı oluşur. Devredeki üreteç olan bobinli devrede öz indüksiyon akımı oluşur. Akım arttığından dolayı akımı engellemek için zıttı yönde bir akım oluşacak. Doğru cevap D seçeneğidir.
Reosta ok yönünde çekildiğinde direnç artar. Direnç arttığı için de akım azalır. Burada üreteçten çıkan akım azaldığı için iki yönünde öz indüksiyon akımı oluşacaktır. Bu bobinden dolayı oluşacak olan manyetik alan dört parmak akım yönünde, baş parmak manyetik alan yönünde. Dolayısıyla X bobininde sola doğru bir manyetik alan oluşmuştur. Burada direnç değerinin artması akımın azalmasıyla soldaki X bobininde oluşan manyetik alan değeri azalacağından dolayı X bobini bu azalmayı telafi etmek için aynı yönde bir manyetik alan oluşturması gerekir. Bunun için de 4 yönünde akım, indüksiyon akımı oluşturur. Doğru cevap C seçeneğidir. Buradaki manyetik alan değişimi 4 çarpı 10 üzeri 2 kadar. Buna karşılık manyetik alan değişiminin olduğu çerçevenin alanı pi r kareden pi 0,1'in karesi bölü geçen süre 0,4 saniye. Buradan çıkacak sonuç 30 volttur. Doğru cevap D.